<laughs>
Havuçlu zencefilli sandviç alır mısın?
Oh, kenarlarını kesmeyi unutmamışsın.
Kestim tabii. Nasıl sevdiğini biliyorum.
En iyi atıştırmalıkları sen yaparsın. Ah, onları hiçbir yere götüremiyorum. Bir şeker daha alabilir miyim tatlım?
Aa, olamaz. Üzgünüm ama hepsi bitmiş.
Bizi biraz daha itekleyebilirim.
Sorun değil. Zaten markete gidecektim. Önümüzdeki haftanın çay partisi için depolama yapmam gerek.
Ah, bu çay partilerinde seni ne kadar zahmete soktuğumu hiç fark etmemiştim.
Aa, gerçekten o kadar değil.
Yo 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 yo. Çok uzun zamandır misafirperverliğinin tadını çıkarıyorum. Bu konuda bir şeyler yapma zamanı geldi geçiyor. Ne yapsak? Ne yapsak?
Bir sonraki çay partisini sen yapsana.
Buldum. Bir sonraki çay partisini benim evde yapalım. Ne dersin?
Hey, bu benim fikrimdi. Bunun geldiğini neden göremedim?
Ah, Fluttershy, hmm. Benim şu harika, dahiyane, müthiş çay partisini ben de yapma fikrime ne diyorsun?
Emin misin? Seni zahmete sokmayı hiç istemem.
Sen mi, zahmet mi? Hiç de bile ısrar ediyorum.
Tuhaf ve karmaşık.
O halde geliyorum. Şimdiden sabırsızlanıyorum.
Ben de çok heyecanlıyım. Sanırım bekleyemeyeceğim. Oo, sence çay partisini yarın yapsak nasıl olur?
Bence sorun değil. Biliyorsun Discord, daha önce hiç evine gelmedim.
Ha, bu normal çünkü daha önce evde hiç çay partisi vermedim. Ha, daha önce hiç çay partisi vermedim. Yapacak bir sürü şey var. Çay ve atıştırmalıklar için çok teşekkürler ama gerçekten gitmeliyim.
Ah, Discord, gitmeden önce etrafı toplamama yardım eder misin?
İşte böyle. Normale döndü. Tam da senin sevdiğin gibi. Yarın görüşürüz. Sabırsızlanıyorum. Pekala. Fluttershy benim için her zaman çok muhteşem çay partileri hazırlar. Ben de ona muhteşem bir çay partisi nasıl hazırlayabilirim acaba?
Özür dilerim canım, benimle mi konuşuyordu?
Aslında hanımefendi kendimle konuşuyordum.
Ama ben seninle konuşmuyorum.
Bu Fluttershy için.
Ee, tamam. Başka delik yok ama.
Bu çay partisini onun için muhteşem hale getirmelisin. O bizim ilk arkadaşımız sonuçta.
Bunu söylemene hiç gerek yok. Hiçbir pony bize fırsat vermezken o vermişti.
O bizi daha iyi biri haline getirdi. Fluttershy her şeyin en iyisini hak ediyor.
Elbette ona her şeyin en iyisini hazırlayacağım. Bunu neden düşünmedim ki? Bana cevap verecek misin, vermeyecek misin?
Ben mi? Kendinle konuşuyorsun sandım.
Zaman yok. Fluttershy'a çay partisi hazırlamaya gidiyorum. Affedersiniz. E, Fluttershy çayını genelde buradan mı alır?
Evet, buradan alır.
Aa, harika. Yarın onu ben ağırlayacağım. Lütfen bana onun en iyi çayından hazırlar mısınız? Lütfen. Çok özel bir şey olsun.
Eminim Fluttershy bizim güllü yeşil çayımıza bayılır.
Aa, enteresan. Kuyruğunu güllerle mi süslüyor yoksa yeşile mi çeviriyor?
Ee, ikisi de değil, sadece tadı güzel.
Çok sıkıcı. Geçelim. Bekle. Ginseng çayı. Bu kulağa çok güzel geliyor. Ne söylüyor? Ben daha çok caz ve tempolu müzik severim.
Tekrarlıyorum, sadece tadı var tüm çaylar gibi.
Yani bu içtikleriniz basit çaylar mı?
Hı hı.
Aa, görünüşe göre buraya tam vaktinde geldim.
La ba ba do, ba do ba do ba dee.
<laughs> Şarkı söyleyen ginseng. Alıyorum.
Fluttershy'ın arkadaşı olduğuna emin misin? Sen ondan çok farklı görünüyorsun.
Tabii ki arkadaşız. O beni anladı ama belli ki sen anlayamadın. Fluttershy'in arkadaşı olduğuna emin misin? Neden soruyorsun ki? Affedersin, e, onaylıyor musun? Merhaba.
Aa! Ah, aradığınız bir şey var mıydı?
E, evet var. En iyi çay setiniz lütfen. Arkadaşım Fluttershy için en iyisini istiyorum.
Um, Fluttershy'ın arkadaşı mısın?
Evet. Evet tezgahtar Pony. Niye bu kadar şaşırdın? Evet, o biraz daha sessiz biri ama ben biraz gösterişliyim. Ama haberin olsun, sıkı dostuz. Bu yüzden de bana onun en iyi çay seti lazım.
O halde klasik iki kişilik çay setimizle ilgilenebilirsin.
Sadece çay doldurulan bir çaydanlık mı? Ne kadar da basit.
Ama çaydanlıklar bunun içindir zaten.
Hmm, artık değil. Çok daha iyi. Paketleme. Eve yürüyeceğiz. Şimdi bakalım. Mükemmel çayı ve mükemmel çay setini almayı başardım. Mükemmel çay partisine başka ne gerekir? Aa, dekorasyon tabii ki. Güzel. Ama Fluttershy için yeterince güzel değil.
Hapsi!
Oho, daha iyi. Aa, peçete de lazım. Onları kolayca şöyle ya da ya da hayır, hiçbir şeyim yok. Bunları nasıl daha iyi yapabilirim? Ne yapmalıyım? Onları, onları, onları parlatayım mı? Bu Fluttershy için yeterince iyi değil. Onları uçursam mı acaba? Parlat, uçur ve aa, kıvır. Parlat, uçur ve komik şekillere kıvırsam. <laughs>
Ee, Discord, sen iyi misin?
Pinkie Pie, tam ihtiyacım olan pony. Bir parti ponisi ve Fluttershy'in yakın ama en iyi olmayan arkadaşı olarak tavsiyene ihtiyacım var. Onun için bir çay partisi hazırlıyorum ve mükemmel olmalı. Hayır, mükemmelden de iyi olmalı.
Aa Discord, bunları çok fazla düşünüyorsun. Tek yapman gereken Fluttershy'ı rahat ettirmek ki bu senin için kolay olmalı. Onu çok iyi tanıyorsun.
İşte bu yüzden parti uzmanı sensin. Teşekkür ederim Pinkie Pie. Şimdi çok daha iyiyim.
Ah, ben de böyleyim. Affedersin. Parlak uçan ve kendi kendine kıvrılan peçeteleri nerede bulabilirim?
Fluttershy'ı rahat ettir. Fluttershy'ı rahat ettir. Rahat, rahat, rahat. Şey yani, yani bu sorun olmamalı. Aa, olamaz. Bu sorun olabilir. Belki düşündüğüm kadar kötü değildir. Belki çay partisinin burada olması Fluttershy'ı rahat ettirir. Belki de bunun için bir göze daha ihtiyacım vardır. Ne düşünüyorsun? O kadar mı kötü?
Hayır, daha kötü. Fluttershy burada asla rahat edemez. Ne yaptın sen?
Çay partisini farklı ve özel yapmaya çalıştım. Benim gibi. Ama tek yaptığım daha karışık ve tuhaf yapmak. Benim gibi. Ya çay dükkanındaki ve Çinici'deki o poniler haklıysa, ya Fluttershy buranın halini görür ve ne kadar farklı olduğumuzu anlarsa, sonra da artık arkadaş olmak istemezse, o zaman ne yaparım ben?
Sakin ol. Bunu çözebiliriz. Ekibi toplama zamanı. Tamam şef. Plan ne?
Ne yapmalı, ne yapmalı, ne yapmalı? Aa, buldum! Fluttershy'ı tanıyoruz ve ne sevdiğini biliyoruz. Öncelikle yeni şeylerden bir kurtulmamız gerekiyor.
Onu duydunuz. Yeni şeylerden kurtulun.
Pinyatalar yarasalardan hiç hoşlanmaz.
Masrafları ödenmiş Equestria yolculuğunun tadını çıkarın. Aa, daha iş mi var?
Daha çok var. Burayı daha çok Fluttershy'lık, daha az benlik hale getirmeliyim. Canım arkadaşımla ilgili bildiğim bir şey de rahat koltukları çok sever. Ama tavanda değil. Ve eminim ki bir yere giden merdivenleri de çok sever. Tamam çocuklar, bu iyi bir başlangıç ama geri çekilin. Nasıl yapılır size göstereyim. Bize biraz bunlardan gerek. Biraz da bundan.
Aa, vay be.
Ve epeyce de bundan. Phew.
Ne tuhaf. Yani normal.
Sağ ol.
İyi işti. Biliyor musun, pencere uygulaması çok sıradan.
Ama daha bitirmedik.
Yok artık.
Hı hı.
Kıyafet!
Kıyafet.
Çok kötü. Çok kötü. Çok, çok beğendim.
Ha. Oh. Pekala, bu sohbet kartlarının üstünden geçelim. <clears throat> Bugün sizi görmek çok güzeldi. Son zamanlarda iyi kitaplar okudun mu? Ve ayrıca bahçen çok güzel görünüyor. Harika, devam. Ah, çok tuhaf. Hayatımda ilk kez çok tuhaf hissetmiyorum. Aslında tamamen normal hissediyorum. Sonunda her şey, her şey Fluttershy için mükemmel oldu. Tam zamanında. Tam zamanında.
Discord, sonunda yaşadığın yeri göreceğim için çok heyecanlıyım.
Hoş geldin arkadaşım. Lütfen içeri gel.
Sabırsızlanıyorum. Ha? Oo.
Yanlış bir şey mi var?
Hmm, hayır hayır yok. Sadece beklediğim bu değildi. Bu çok güzel.
Lütfen otursana.
Nerede?
Tam burada.
Oh.
Bana kalırsa bugün bizim için seçtiğim yeşil çay çok hoşuna gidecek.
Oh, gerçekten yeşile dönüyor mu? Gerçekten diğer çayları kıskandırır mı? Ne yapar, ne yapar?
Ee, şey, tadı harikadır.
Oh, tamam.
Ne kadar da güzel bir hava var değil mi?
Evet, evet öyle.
Yine de geçen gün yağmur yağdı.
Hı hı.
Ama bugünkü hava gerçekten çok güzel. Aa, şey, daha önce de söylediğim gibi. Aa, biraz süt tostu alır mısın?
Aa, Discord, bugün kendin gibi görünmüyorsun. Gerçekten iyi misin sen?
Yani ne demek istiyorsun?
Şey, sadece giydiğin şey ve ayrıca söylediklerin, ayrıca söyleyiş şeklin, yani neredeyse her şey.
Aa, sevgili Fluttershy, merak etme. Seni temin ederim ki ilk kez inanılmaz normal hissediyorum. Şimdi, şimdi verdi doldurayım. Oh, tereyağlı parmaklar ne utanç verici.
Aa, neler oluyor?
Aa, şey, hiçbir fikrim yok.
Aa, Discord, solmaya başladın.
Aa, aa, yok canım. Son zamanlarda güzel bir kitap okudun mu? <laughs> Ha! Çöreklerden denedin mi? Çok lezizler onlar. Püf noktası fazladan tereyağı.
Senin neyin var? Çok normal davranıyorsun ki bu senin için hiç normal değil.
Aa, yani ne demek istiyorsun? Ben gibi benim işte.
Hayır değilsin. Tüm diğer poniler gibi davranıyorsun.
Oh.
Aa, ne kadar yaparsan o kadar soluyorsun. Aa, elbette. Sen karmaşık ve tuhaf birisin. Normal olmak seni solduruyor.
<laughs> Ne enteresan. Bu bana bugün markette duyduğum bir şeyi hatırlattı.
Dur artık lütfen. Eski normal olmayan normal haline dönmen gerek. Çabuk ol Discord. Geç olmadan tuhaf bir şey yap lütfen. Çabuk ol.
Ne tuhaf bir şey yapma. Deneyeyim. Aa, bu iyi olmadı.
O zaman sanırım iş bana kaldı. Ah tamam tamam. Mesela... Aa olamaz. Fincanını devirdim. Bu epey karmaşık değil mi?
Ah.
Peki ya... <laughs> Aa olamaz. Bütün sandviçlerden bir ısırık Kalıp ağzım doluyken konuşuyorum. Ne tuhaf. Başka ne yapabilirim? Aa, belki de senin gibi düşünmeye başlamalıyım. Aa, Discord ne yapardı? Belki de fikrini ödünç almak için kendisinin bir versiyonunu yapardı. Ama bu yeterli olmazdı. Dahasını isterdi. Merhaba Fluttershy'ler. Discord'un çay partisini kurtaracak fikriniz var mı? Merhaba Fluttershy, sorduğun için teşekkür ederim. Öncelikle burayı tekrar dekore etmelisin. Yani burası Discord'un yaşadığı yer ve hiçbir yere varmayan merdivenler yok mu yani? Hallediyorum. Daha iyi ama hala bir şeyler eksik. Şimdi daha iyi oldu. İşe yarıyor. Tamam, başka ne var? Yerde mobilyalar mı? Çok sıradan. Hadi onları ait oldukları yere koyalım. Ve herkesi kovalayan bir şezlongu da vardır. Çünkü o kadar komik biri o. Beni yakalayamazsın.
<laughs>
Oh, ve Discord'un özel bir çayı da vardır. Şarkı söyleyebilen Ginseng mesela.
Var. Ee, var.
La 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 la. Ve yüzen sehpada servis yapar. Discord'un yer çekimini sevmediğine eminim.
Hayır, sevmem. Bunu yapabilirken yere bağlanmayı kim ister ki?
<laughs> İşte bu tam olarak beklediğim şey.
Beklediğin şey bu muydu? Ama bu senin çay partilerinin tamamen zıttı.
Benim yaptığım gibi çay partileri yapmanı beklemiyordum. Biz farklıyız.
Biliyorum. Ne kadar farklı olduğumuzu görünce artık benimle arkadaş olmak istememenden korktum.
Ne? Neden böyle düşündün ki?
Çünkü ikimizin dostluğu herkese tuhaf geliyor.
Bu doğru olabilir ama bana tuhaf gelmiyor. Seninle tanışmadan önce şarkı söyleyen bir cinsenki hayal edemezdim. Ama sen beni bir sürü olasılığa ve olasılıksızlığa açtın. Yani söylemek istediğim şu ki seni seviyorum çünkü benden çok farklısın.
Öyle mi?
Elbette öyle şaşkın. Ayrıca biraz tuhaflık olmadan Discord'da olmazdı.
<laughs> Bu durumda bunu giymeme hiç de gerek kalmadı. Ups! <laughs> Bunun hala bende olduğunu unutmuşum.
<laughs> <laughs> Şimdi çay partisine gelince... Bence bahçen gerçekten çok güzel görünüyor.
Bunu fark ettiğin için çok teşekkür ederim. Ben de tabağının boşaldığını fark ettim.
Ay, apşu! Yaşasın.
Seni burada ağırlamak çok güzel.
Burada olmak da çok güzel ve evine bayıldım. Çünkü tam senlik.
Çok teşekkürler Fluttershy.
Şimdi şu leziz görünen sandviçlerden deneyebilir miyiz?
Haha, lafı ağzımdan aldın.
<laughs>
<laughs>